Evet, bugün size üçgenlerle ilgili karışık sorular çözeceğim. Şimdi öncelikle soruyu bir okuyalım. Şimdi bize x açısı verilmiş. X açısı buradaki açı dört x. Bizden A B kenarı B E'ye, B C kenarı da B D'ye eşit verilmiş. Buna göre x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar hemen biz şöyle bir şey yapalım. A B kenarı B'ye eşit olduğuna göre ben bunu şöyle kırmızı tırtıllı çizeyim. Evet, bunu da aynı şekilde kırmızı tırtıllı yaptık. Sonra diğerini de B D kenarı da B C eşit verilmişti. B C B D eşit verilmişti. O zaman bunu da şöyle yeşille boyayayım. Yeşille tırtıllı belirgin hale getireyim. Şimdi hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu aradaki açıda, bu aradaki açıda y olsun. Şimdi şöyle baktığımızda, şöyle baktığımızda yeşil, aradaki açı x artı y kırmızı. O zaman bu üçgeni şöyle maviyle belirtirsem, evet. Burayı maviyle belirttim. Yani yeşil, aradaki açı x artı y, kenarı kırmızı. Sonra diğerini de diğerini de şöyle sarı renkte boyayayım. Kim? Kırmızı, x artı y, yeşil. Bu da şöyle sarı üçgenler. Sarı renkle belirteyim bu üçgeni. Şimdi arkadaşlar bu sarı ile mavi kenar açı kenardan eş üçgenler olduğu görüldü. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım. Ne diyelim? Diyelim ki şu yeşilin karşısındaki kenara şey açı alfa diyelim. Yeşilin. O zaman burada aynı mantıkla ne diyeceğiz? Yeşil gördüğü için alfa diyeceğiz. Kırmızıyı görene beta diyelim. Kırmızıyı görene beta dersek haliyle eşitlemiş olduk. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle söyleyeyim size.
A B D üçgeninde şunları topladığımızda ne elde ederiz? X artı Y artı alfa artı beta'nın toplamının yüz seksen derece olduğunu söyleriz. Sonra şimdi arkadaşlar bak buraya dikkat edilirse burada bir içe bükümlü dörtgen var. Yani B, E şöyle D içe bükülmüş şu, şu şekilde bir dörtgenimiz var. Bu neydi? A, B, C açıları toplanıldığı zaman A artı B artı C açısına eşittir. Burada da aynı mantıktan alfayı, beta'yı, y'yi topladığım zaman dört x'e eşit olacak. Alfa artı beta artı y eşittir dört x olacak. Dışa bükümlü dörtgenden. Şimdi arkadaşlar biz şunun yerine şunun yerine dört x yazarsak x artı dört x'ten yüz seksen olur. beş x eşittir yüz seksenden x'imiz bu haliyle ne olur? otuz altı derece olur diyoruz. Evet, güzel. Hem kenar açı hem eşlikli güzel tatlı bir soruydu. Evet. Şimdi geldik buraya. Burada da arkadaşlar sorumuz şu. Diyor ki bize bir ikizkenar dik üçgen verilmiş. Bunun içerisinde bir D noktası, D noktasının köşelere uzaklığı bir birim, iki birim ve sonuçta üç birim şeklinde bir ifade verilmiş. Şimdi ben hemen şunu söyleyeyim size. Diyelim ki arkadaşlar şu mavi üçgen, mavi üçgen aynısını getirip şuraya monte edersem, yapıştırırsam yani. Şöyle. Yani tabanları çakışacak şekilde üst üste oturtursam şöyle bir şey olur. Arkadaşlar buraya ben A açısı dersem, buraya da B dersem, ben bu açıyı nereye taşımıştım? Buraya taşımıştım. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Burası iki birim. Burası bir birim. Biraz e, orantısız oldu arkadaşlar. Ben isterseniz burayı bir sileyim. E, demeyin ya bu nasıl oluyor hocam? İki birimi bir birimden uzun seçiyorsunuz. Şimdi ben şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki arkadaşlar bu üçgenin e, bir birimi burada, yani şöyle diyeyim size. Bir birim bura, iki birim bura. Yani şunu getirip buraya monte ettim. O zaman biri ne görüyordu? A görüyordu. Buraya da A yazdım. O zaman şu ne oldu arkadaşlar? Burada şöyle mavi çizgi oldu. Şey pardon. E, ne oldu? Şunu söyleyeyim. Yok, mavi çizgi değil. Şunu söyleyeyim size.
Ee, hemen dedik ki bu üçgeni getirdik buraya monte ettik. Şöyle bir şey oldu. Şimdi A artı B'nin toplamı doksan değil mi? A artı B açısının toplamı doksan. Burada da doksanlık var. O zaman ben şurayı şöyle birleştirirsem burada bir ikizkenar üçgen vardır. O zaman diyeceksiniz ki arkadaşlar burası şurada ne diyeyim? E diyeyim. E D uzunluğu ne olur? iki kök iki olur. Şimdi burada ikizkenar dik üçgen olduğu için hemen burada farklı bir renkle belirteyim. Buraya kırk beş derece diyeyim. Sonra buraya da kırk beş derece diyeyim. Çünkü ikizkenar dik üçgen. Şimdi arkadaşlar burada bir gizli e, diklik var. Niye? iki kök ikinin karesi sekiz, bir daha dokuz, e, üçün karesi de dokuz. Demek ki burada gizli bir diklik var. O zaman bu açıyı ben şu yüz otuz beş derecelik açıyı nereden getirmiştim? Buradan getirmiştim. O zaman diyoruz ki alfa bu durumda yüz otuz beş derece olur diyoruz. Evet. Şimdi geldik buraya. Burada da size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki ne yapacağız bu durumda? Hemen şunu şöyle söyleyebiliriz. Ne deriz? Şuradan bir e, x'lik açı bölsem. Şimdi şurayı ne biliyorum ben? Bunun içerisinde altmış artı x var. E, peki ben e, şurada e, bir, bir y açısı dersem buraya altmış artı x artı y burada yani x derecelik bir açı vardır. Buradan ben bir x derecelik açı böldüm. X derecelik açı böldüm. Şurada E noktası dedim. Şimdi arkadaşlar dış açıdan ne oldu burası? iki x oldu. Şimdi hemen burada bir ikizkenarlık elde ettim. Onları ben özellikle belirteyim. Neler? Şu D E kenarı kime? A D eşit. Bu da aynı zamanda E C'ye eşit dedik. Sonra bunu şöyle söyleyelim. Diyelim ki biz bu sefer e, şu üçgenin üzerine şu üçgeni şu üçgeni tabanı e, D C eşit ya, bunun üzerine böyle bir ikizkenar şu üçgeni buraya yapıştırıyorum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bunun tabanları x'ti. X'ti. Bunun taban açısı da x'ti. O zaman altmış eksi artı x'ti. Buraya ne kaldı? altmış derece. O zaman bunun kenarlarını da şöyle e, tırtırlı yapalım. Belirgin olsun.
O zaman arkadaşlar burayı birleştirdiğimde tepe açısı altmış derece olan üçgen eşkenar üçgen olduğu için burada ne diyeceğiz? altmış derece diyeceğiz. altmış derece. O zaman bizden soruda ne istiyor vatandaş? X açısı isteniyor. Şimdi hemen şunu söyleyebilir miyiz? Ne diyeceğiz buraya? Hemen e, şuradan altmış artı x vardı. Bununla da altmış artı x. O zaman buraya ben yüz yirmi artı x olarak yazabilirim. yüz yirmi artı iki x pardon. yüz yirmi artı iki x. Çünkü niye? X var. bir x daha vardı. yüz yirmi artı iki x burası. O zaman buraya ne diyeceğim? otuz eksi x diyebilirim. Buraya da otuz eksi x diyebilirim. Şimdi biz bunları toplamaya kalktığımızda neler elde ederiz ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şurası şu x'ler gider. X'ler gider. Burada ne var? üç x, bir x daha var. dört x. dört x. Şurada altmış vardı. otuz daha geldi. doksan eşittir yüz seksen oldu. Gönder. dört x eşittir doksan. X buradan ne oldu? yirmi iki buçuk derece oldu dedik. Evet. Şimdi geldik buraya. Burada da bize diyor ki şu B D kenarı ile B D kenarı ile D C kenarı eşit. Burada otuz derece var, kırk beş derece var. Bizden istenen bu bilgilere göre alfa açısı nedir? Şimdi ben şunu şöyle söylesem. Diyelim ki şunu şöyle uzatıp, bunu böyle uzatıp. Şimdi bunun içerisinde yüz otuz beş derecelik bir açı vardır. Ben diyorum ki bunun içerisinden bir yetmiş beş derecelik açı bölsem. Şuradan. yetmiş beş derecelik açı böldüğümde burası ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi. O zaman bura ne olur? otuz derece. İkizkenar. O zaman hemen ben burada da bir ikizkenarlık yakaladım. Şöyle otuz otuzdan. Buraya ne kaldı? altmış mı? E o zaman arkadaşlar burayı da birleştirelim. Burada eşkenar üçgenden altmış yapacak. O zaman hemen bunun kenarına da ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle tırtıllı diyoruz. Tırtıllı diyoruz. Şimdi hemen şunu söyleyelim. Biz diyelim bu durumda ne yapacağız? doksanımız var. Onu söyledik. Şimdi ne yapacağız? Buradaki açıyı bulmaya çalışıyorum ben hemen. Ee, burada şunu söyleyebilecek miyiz? Kaç etti burası? yüz yirmi, altmış. Evet, onu söyledik. Başka ne diyeceğiz? otuz dedik. Onu söyledik. doksan var. Başka bir veri var mı? Ona bakıyorum. Başka bir veri var mı?
Onu gözden geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyelim hemen. Şurası e, kaç olur? Hemen diyelim ki burası ne yaptı arkadaşlar? E, yüz beş mi? yüz beş derece burası. yüz beş derece bura. O zaman hemen ne oldu burası arkadaşlar? yüz beş etmesi için ne diyeceksin buraya? kırk beş derece diyeceksin. kırk beş. O zaman ikizkenarlıktan burada kırk beş oldu. Şu da şöyle buna eşit oldu. Şu anda yüz elli derece yaptı. Alfa için ne diyoruz arkadaşlar? otuz derece olur diyoruz. Evet. Şimdi hemen e, şunu söyleyelim. Buradan şunu söyleyeyim size. E, geldik buraya. Burada da bize diyor ki vatandaş şu alan nedir diyor. Arkadaşlar şimdi ben şunu şöyle söylersem burada dış açı olduğu için üçü şey altıyı sekize oranladığımızda üçe dörtlük oran var. O zaman buraya ben üç K, buraya da K dersem niye? üçün dörde oranı üç bölü dörtlük oran olsun diye. O zaman hemen bunun alan olarak üç S derim. Buna da alan olarak S derim. S derim. Şimdi benim dört S'lik alan kime eşit? Ee, on çarpı sekiz kırk, seksen yarısı kırktan. O zaman diyoruz ki burası S eşittir on olur. üç tane S soruluyor. Alanımız otuz birim kare olur diyoruz. Yani taralı alan otuz birim kare olur diyoruz. Şimdi geldik buraya. Şimdi burada da arkadaşlar şunu söyleyeceğiz özellikle. Mesela bu soruları çoğu öğrenci karşılaştığında ya işte bu kenar ortay sorusudur, müfredatta yoktur. Şimdi arkadaşlar bunu basitçe şöyle bir e, isimlendirmeyle çözeriz. Amaç üçgenlerde isim vererek de soruları rahatlıkla çözebiliyorduk. Bunun adını A diyelim. Bunun adına B diyelim. Şimdi burada üç tane diklik bağıntısı kullanılarak biz e, şu A D uzunluğunu rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi birinciyi yazalım. A kare artı B kare eşittir kırk dokuz bağıntısı bir. Buna bir diyelim. Sonra A artı dördün parantez karesi artı B kare eşittir x kare, buna da ikinci bağıntı diyelim.
Sonra yine A artı sekizin parantez karesi artı B kare eşittir. Bu uzunluk kaçtı? dokuz muydu? Oraya da dokuz dedik. Şimdi arkadaşlar hemen bunları teker teker çözmeye çalışalım. Şimdi ben şunu açarsam birin, ikinci ifadeyi A kare artı e, sekiz A artı on altı artı B kare eşittir. Ne oldu? X kare. Bu bir. Şimdi A kare artı B kare yerine A kare artı B kare yerine kırk dokuz yazarsam e, kırk dokuz, elli beş, altmış beş. sekiz A artı altmış beş eşittir x kare. Bağıntının bir tanesi bu. Şimdi arkadaşlar buradan da şöyle bir yol izlersek. İkinci ile üçüncü üzerinden işlem yapalım. A kare artı A kare artı nedir? Ee, sekiz A artı on altı artı B kare eşittir x kare. İkinci ifadeyi açıyorum. A kare artı on altı A artı altmış dört artı B kare eşittir seksen bir. Şunu eksiyle çarparsam, eksiyle çarparsam ne elde etmiş olurum? Ee, sekiz A kalır. Artı B kareler gider, A kareler gider. Sonra ne kalır? Ee, kırk sekiz mi kalır? kırk sekiz eşittir seksen bir eksi x kare. Şimdi hemen şuradan da sekiz A artı kırk sekiz eşittir seksen bir eksi x kare diyelim. X kare diyelim. Şimdi şunu da şöyle eksiyle çarparsam, şey eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam ne olur? Hemen e, sekiz A'lar gider. altmış beşten kırk sekiz çıkarsa on yedi kalır. on yedi eşittir seksen bir. E, evet burası kaç eder arkadaşlar? E, burası seksen birdi. sekiz A artı x karedir. Doğrudur. Şimdi eksiyle çarptım. Burası eksi, eksi seksen bir artı x karedir. Topladım. iki x kare yaptı. Şimdi bunu bu tarafa gönderdim. Gitti. doksan sekiz eşittir iki x kare yaptı.
ikiye de böldüm. X kare eşittir kırk dokuz buldum. Kökünü aldım. X'i de yedi olarak buldum. Evet. Şimdi arkadaşlar bazen müfredatlara sıkıntı getiriyor, sınırlama getiriyor. İşte biz bunu istediğim bu, bu altıncı soruyu sekiz on yoldan çözeriz. Kosinüs çevreminden çözeriz, Stewart'tan çözeriz. E, e, ne bileyim e, şöyle isim vererek istediğimiz e, Heron alan formülünden çözeriz. Yani ona yakın yolla bu soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.